Arkadaşlar dem, demden bir köpek vardı kızanda. <laughs> Korsan geldi. Korsan. <laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar tam herhalde video iyi çekemedim. Ne yaptı? Hançeri bıraktım, hançer direkt köpeğe gönderdi. Sakin, sakin, sakin. Hançer. Korsan abin sana kızar mı lan? Elin ayağın titriyor bağla dürzü. Tam bir dürzüsün lan. <laughs> Demden bıraktım, hançer gitti direkt köpeğe daldı. Köpeğe gönderdi arkadaşlar. Arkadaşlar ora iyice çekilmemiş. E, telefon e, buğulanmış. Bu esnada zaten gördüm. E, şu zibidi de üstüme atlıyor. Durmadı. Neyse. E, tam olarak iyice bir kızana gelmemiş herhalde arkadaşlar. Ben kızana geldi sanıyordum. Hançer biraz e, erkekliğini yaşasın dedim ama olmadı. Gel bağlayayım oğlum sen gel. Şu zibidi var ya, şu zibidi. İki dakika durmuyor ki, bak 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 bak. Bizi de zincire dolayacak bak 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 bak. Bak. Dur. Dur şu kapıyı açayım. Orada dalaştıkları yerde videoyu kapatmak zorunda kaldım. Baktım arkadaşlar çok buğulanmıştı. Ee, uzaktaydım. Bir de e, bu zibidi üstüme atlayınca videoyu da çekemedim. Dürzü. İki dakika durmuyor. <laughs> Oh. Ya senin arkadaşın gelmiş. Az da seni çözeyim mi? Hı? Gel. Aha çözdüm. Gel. Gel. Aha, arkadaşın da burada. Oynayın hadi bak. Hı. O tam olarak kızana gelmemiş herhalde arkadaşlar.
Şimdi buradan bıraktım hançeri. Direkt gitti daldı. Yalnız karşısındaki köpek eki köpek arkadaşlar. Ee, yaşı büyük köpek. Ee, ama telefon baktım ki buğulu çekiyor. Dediğim gibi Zeyna da üstüme atlayınca telefonu kapatmak zorunda kaldım. Zaten güzel çekmiyordu. Uzak mesafedeydik bir de. <laughs> O da erkek arkadaşlar. Kahverengi olan erkek yani. Bizimki dişi. <laughs> Bak. Bak hemen üstüme atlar bak. Atlama. Kuyruğuyla vurma oralara. Zibidi. <laughs> Gel. <laughs> Zincire bak zincire. Kaç metre. <laughs> Küçük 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 küçük. İki dakika durmadın ne videoyu çekeyim? He? İki dakika durmadın ne? Zibidi. Akşamki videoda dediğim gibi arkadaşlar, hançerin sağa solu belli olmuyor dediğim gibi bırakır bırakmaz gitti dağıldı. Ee, güzel bir video çekecektim. Hemen köpeği uzaklaştırdı. İşe yaramadı. Zaten dediğim gibi öbür, öbürü de kızana gelmemiş. İyice kızı kızana geldikten sonra güzel videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.